T Y T'de artı bir net için mutlaka takip etmelisin. Endoplazmik retikulum kaç çeşittir ve görevi nedir? Bakın, endoplazmik retikulum çekirdek zarından köken alan, hücrede madde taşımasında görevli olan, aynı zamanda hücreyi asit baz diye ayırabilen, bu şekilde reaksiyonun gerçekleşmesini sağlayan, aynı zamanda hayvan hücrelerinde içeriden destek sağlayan, granüllü ve granülsüz olmak üzere ikiye ayrılan, granüllerin üzerinde ribozom vardır ve enzim sentezlerler, protein sentezlerler. Özellikle dışarıya sentezlenecek, dışarıya verilecek olan enzimler burada sentezlenir. Aynı zamanda düz E R'de ise steroid hormonların sentezi, fosfolipid sentezi, aynı zamanda kalsiyum deposu, aynı zamanda yağ sentezi ve yağ deposu granülsüz E R'lerde, yani düz E R'lerde yapılmaktadır arkadaşlar. Aynı zamanda endoplazmik retikulumlardan direkt olarak e, koful yapımı da meydana gelmektedir ve aynı zamanda da lizozomun yapımına da katkıda bulunmaktadır arkadaşlar.